Arçelik çamaşır makinesi nasıl çalıştırılır? Şimdi onu öğrenelim. Önce deterjan gözünü açıyoruz. Deterjanımızı koyuyoruz. Ön yıkama yapacaksak buraya da koyuyoruz. Ben sadece tek yıkama yapacağım. O yüzden buraya koyuyorum. Yumuşatıcı gözümüz de burası. Deterjanımızı koyduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Ayar düğmemiz burası. Açma kapama kısmında şu an şu çizgiyi baz alarak yapıyoruz. Pamuklu kısmı. Pamuklu yıkayacaksanız bu kısımdan yıkayabilirsiniz. Ekonomik 40 derece, sentetik, hızlı yıkama burası, karma, yünlü yıkama, hassas 40 derecede, sıkma 1200 devirde 15 dakika sıkma programı, durulama 21 dakikada, perde, leke programı, hijyen, yorgan, gömlek ve açma kapama tuşu. Şimdi sentetik yıkamayı nasıl yapıyoruz görelim. Buradaki ayarlarımız sıcaklık ayarımız. Sıcaklığı buradan istediğimiz ayarı alabiliyoruz. Sentetik olduğu için 90 dereceyi seçemiyoruz. Pamuklu'da 90 da var. 40 dereceyi seçelim. Sıkma. Sıkma kaç devirde sıkacağımızı ayarlıyoruz. 1200 devir. Ön yıkama yapacaksak buna basıyoruz. Bu ön yıkama ayarı. Ön yıkama yapmayacağım ben. Hızlı yıkama yapmak istiyorsanız buradan hızını düşürebiliyorsunuz. İlave su istiyorsanız da buradan basıyorsunuz. Başla ve bekle butonu. Şimdi bütün ayarlarımızı yaptık. Ben hızlı yıkamada sentetik az bir çamaşırım var. Hızlı yıkamada onları yıkayacağım. Ve başla butonuna basıyorum. İlk başta böyle bir ses geliyor. İçi görünmüyor çok koyu bir cam olduğu için. Suyu alıyor şu an. Şu an deterjan alıyor. Yıkamaya başladı. Bu da yıkama sesi. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.